Merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye çok güzel bir güncelleme gelmiş sanırım. Şimdi ben daha görmedim. Hemen bakalım. Merak ediyorum. Şu anka kuşunu çok beğendim arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? <gasps> Oha! Şu an bir gündüzü sabitleyelim. Arkadaşlar. Bu en güzel güncelleme arkadaşlar. Net, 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 net. Şöyle bir dünyayı dolaşalım arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar bu satışa geri sunulmuş. Ben şunu bir kiralamak istiyorum. Arkadaşlar ben bunları çok istiyordum. İyi ki geri gelmiş. Ben bunları alacağım. Şu sikitimi koyayım arkadaşlar. Şu çok merak ettim gerçekten. Ben bir mağazaya bakayım. Arkadaşlar şunu keşke almasaydım. Bakın kıyafetler çıkabiliyor. Tanrıça kıyafet. <clears throat> Arkadaşlar normalde para biriktirecektim fakat şu anda bunu alacağım.
Belki de kendini bir şey
<laughs> Üzgünüm. Vallahi. Bayağı bir param olacaktı ama şunları da alalım. İnceleyeceğiz arkadaşlar. İlk defa size bir güncellemede gelen şeyleri gösterebileceğim. Şunu da alalım. Oh.
duyuyordur. İşte Arif'le de böyle hani daha az işte iletişim kurmak lazım. Çünkü biz Arif'le anlaşamıyoruz.
Bakalım arkadaşlar. Ben e, şunu çok istiyordum. Bir de bunu, ya bunun özelliği, bunu pek istemiyordum da şunu çok istiyordum arkadaşlar. Keşke gelse diyordum. Şöyle e, eşyaları gelmiş. Ay.
Olabilir Arif.
Bakalım başka. Bu geri gelmiş arkadaşlar. Bu güncellemede bunu da alacağım.
O yüzden orada pay çıkararak söylüyorum ben.
Hatta bunu mu alsam bilemiyorum. İkisini de alabilirim. Arkadaşlar buna indirim gelmiş. Bence alın bu arada. Bunlar geri gelmiş. Süper pil alabiliyorsunuz. Size panter satışı geri sunulmuş. Zayla'nın peti. Oo. Oo, arkadaşlar. Bu güncellemeyi arkadaşlar P K X'te arkadaşlar şunu alın. Ben alacağım. Ne, kesin alacağım. Şimşek Pegasus'unu da alabilirsiniz. X'de Plus alanlar alabiliyor sadece.
Arkadaşlar. Alın. Ben direkt şunu alacağım. Vallahi. Aldım oha. Bu güncellemede elmasım bitecek bu arada, net o. <laughs> Onu bir kesinleştireyim. Arkadaşlar bu zırhı alacağım. Admin'in kıyafetini almayacağım. Arkadaşlar şöyle bir güncellemeyi dolanalım. Dolanmadım. iki bin yirmi beş Olimpiyat Dağı mı? Olimpos Dağı. Arkadaşlar bu güncelleme Olimpos Dağı'ymış. Şimdi bu ne? Fe- Monster Lab. Yeni Monster Lab. O, o, oha. Arkadaşlar bu güncellemede çok fazla gizem var. Şu an benim üzüldüğüm şey elmasımın bitmesi. Ama arkadaşlar karşılığı büyük. A, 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 admin Sky. Benimki gibi bir zırh giyen birini gördün mü hiç? Bu zırh giyenler yıldız gücüne sahip olur. Bu güçle P K X'lere daha önce hiç görmediğin kadar hızlanabilirsin. Vay be, heykelim harika görünüyor. Daha doğrusu ilahi, ilahi görünüyor mu? Admin'in he... Arkadaşlar ya. Koskoca adam. Admin ya. Boş işlere takılma. Düştüm. Ee. Ar- a- a- arkadaşlar yeni ev. Yeni ev alacağım. Yani izin alırsam alırım yani. Of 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 of. Gelen en güzel güncelleme ve en güzel ev. Şimdi arkadaşlar birazdan aldıklarımızı inceleyeceğiz. Video çok uzun olmasın yoksa yayınlayamam arkadaşlar. Arkadaşlar size bir sonra gezersiniz. Şu an bununla vakit kaybedemem çünkü videomun... Burada fotoğraf çekinebilirsiniz. Ee, dev robota bakacağım sonra videodan sonra. Arkadaşlar şuraya bir tane portal geliyor. Ve gelmiş gerçekten. Bakalım. Giriliyor. <laughs> Portalı portalı A, Şöyle bir çıkacak gibi yapalım. Oo! Tavuk. Tavuk geri dön. Ağlıyor. Uzaydayız arkadaşlar. <laughs> Uzaydayız arkadaşlar. Yer çekimini fark ettiniz mi? Şöyle bir normal kıyafet giyelim ve o... Blob. Kötü niyetli miydi Blob? Şu an Blobların sırrını öğrenmeye çalışacağım. Ya arkadaşlar burası ne kadar ağır çekimliymiş. Uçak çıkarayım böyle. Uf arkadaşlar. Şimdi e, şuradan çıkalım. Uf. Güncellemeyi mükemmel. Hiç YouTube'a bakmadım arkadaşlar. Sanırım ilk defa ben yayınlayacağım şu an. Arkadaşlarım bakalım çevrimçi olan. Ee, yeni kıyafetlerimize bakalım. Arkadaş benim benim yeni saçım ve kıyafetim budur. Tamam mı? Şu duruşumu değiştirelim. Bu ne böyle aheste aheste. Hı. Mükemmel. Mükemmel, net mükemmel ya. Siz bu kadar güzel söylemeye gerek duymuyorum ya. Bakalım başka bir şey yok değil mi? Arkadaşlar zırh gelmemiş. Yeni zırh dediler, geldiler dediler. Herhalde arkadaşlar güncellemelerde yeni şeyler geliyor. Ee, onlardan birinde Sky'ın yeni zırhı gelecek. Şimdi evimize gidelim. Ben bu elmaslarımı nereye baydım ya? Buna mı baydım? Arkadaşlar. Biraz yürüyüşüm hızlandı. Arkadaşlar bu evin içi biraz boş mu, bana mı öyle geliyor? Aldığınızda sizinki de böyle mi arkadaşlar? Ee, ben e, bir şey daha aldım arkadaşlar ya. Ben ne aldım? Bunlardan biri değil. Şöyle çantama direkt göz gezdireyim. Arkadaşlar ne var mağazada ben? Aa evet arkadaşlar, pet. Anka kuşu bu. Herhalde yazarsak çıkar. Olimpos Dağı Ankası. Favori petim belli oldu. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.